Katılmayın, GB çektirtmeyin bizi, uğraştırmayın bizi. 13 kişi yeterli şu an. Ünlem Prime yazıp abonelikleri alıyorsunuz. İlk Rockmant'tan başlıyorum. 4 kutu verdim. Sonlarda verdim. Tamam. En sondasın zaten kanka, yani en başta. Şimdi şu 3 kişiden sonra chat geliyor. Chat'ten sonra burası. Tamam mı? Şimdi chat'ten ilk kıracağım adamı söylüyorum. Chat'ten ilk kıracağımız isim en son donate atan olur. En son donate atan da Quantum Lord. İlk Quantum Lord'a kırıyoruz, tamam mı? Şu 3 kişiden sonra başlıyoruz. Bakalım kim kıtlayacak. Haydi bakalım. Buradan 3 tane HB alırsak zaten 350 TL yapıyor. En kötü 2 HB çıkarmamız lazım. Ünlem Prime yazıp Prime abonelikleri almayanlar ücretsiz abonelikleri alsınlar. Bakın bugün kampanya var. Prime abonelikleri alan VIP alıyor. Bugünden sonra böyle bir şey yok tabii ki de. Beyler Rockmant'ın ilk kutusunu kırdım. 2'yi kırıyorum. Çitin 3'ü kırıyorum Rockmant'ın. 4'ü kırıyorum Rockmant'a. Beyler Rockwant GG oldu. Geldik beyaz adama. Beyaz adam sanki alacak gibi bir şeyler buradan. Beyaz adamın ikinci kutusu geliyor. Hop. Beyaz adamın üçüncü kutusu geliyor. Beyaz adamın dördüncü kutusu olmadı. By the Seri'ye geldik. By the Seri'nin ilk kutusunu kırıyorum. By the Seri'nin ikinci kutusu. 3'ü kırıyorum. Olmadı. 4'ü kırdım herhalde değil mi lan? 97. 4'ü mü kırdım? 3'ü mü kırdım? Chat kaçı kırdım ben? 26. 26 katılım mı? Oğlum kaçı? Amına koyayım chat, kafa karıştı bir saniye. Kafa gitti gene. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4'ü kıracağım aynen. 4'ü kıracağız. Bir saniye. Son bir. Tamam. Son birini kırıyorum. Iron has siktir HB sandım lan. Vay amına koyayım. Abi geldik chatten katılan Quantum Lord'a. En son Quantum atmış. Quantum seninkini kırıyorum. Şu bir. Deep Scar. Quantum Lord. Şu iki. Hop. Quantum Lord'a 3'ü atıyorum.
Yardımlaşmaya yetişemedik, neyse başka zaman yetişiriz Muro, iyi yayınlar, kutu kırarken sana kolaylıklar.
Aoxu 10 TL donate atıp yardımlaşmaya yetişemedik. Neyse başka zaman yetişiriz Muro. İyi yayınlar. Kutu kırarken sana kolaylıklar. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum donate için. Bir kişi HB aldı bu arada. Bu tabii ki de bize HB çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi chatten katılan arkadaşın kaçıncı kutusunu kırıyoruz? 2 mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, son iki kutusu. Aksucum teşekkürler donate için. Quantum'un son kutusunu kırıyorum. Son kutusu Quantum'un. Chatten katılan Quantum'un. Hop! Lan olmadı. Lighter Erion nedir ya? Beyler şunları çöpe atıyorum. Quantum olmadı. Chatten katılan Heisenberg'e geliyoruz. Heisenberg. Chat'in sesi Heisenberg'e geliyoruz. Heisenberg şu bir Enion Bow fena değil. 13M falan herhalde. 10M'i var bunun. Enion Bow bir HB alırsa herkesi siker. Heisenberg 2'yi kırıyorum. Hop. Simitamur bayağı iyi gidiyor lan. 20M. HB'yi alırsa kimse bu adamdan alamaz daha. Eğer dedi ben kıtlarsam çete dağıt dedi. Hadi bakalım. Son iki kutusu Heisenberg'in. Deep Scar. Hadi lan şuradan bir HB gelsin. Chat kıtlasın. Hadi lan Heisenberg geliyor. Heisenberg geliyor. Hop. Olmadı. Geldik abi chatten katılan Tras Polkao'ya. Trash Polkao. Şu bir. 2'yi kırıyorum Trash Polkao'ya. Şu 2 Heisenberg olmadı. 3'ü kırıyorum. Şu 3 Trash Polkao 4'ü kırıyorum. Bu da son kutun amına koyayım. Nerede bu HB? Can Canlar kuru yemişe geldik. Trash Polkao olmadı. Can Canlar şu bir. Can Canlar kuru yemişin ikinci kutusunu kırıyorum. Şu 2. 3'ü kırıyorum. Şu 3 Çitin Bow. Fena değil. Bu Çitin Bow'lar beyler 9-10 M. Yani böyle 15 tane drop alsan zaten 150 TL yapıyor. Can Canlar 4. Bu ne amına koyayım? Chat'ten Can Canlar da gitti. Oğlum ne oluyor? Geldik abi chatten katılan Kutay Sendil'e. Kutay Sendil. Kutaycım şu 1. Kutay 2'yi kırıyorum. Şu 2. Ben Heisenberg alır dedim ama olmadı. Kutay'a 3'ü kırıyorum. Şu 3. Kutay'a 4'ü kırıyorum. Haydi Kutay. Haydi Kutay. Kutay olmadı. Cleaver ne amına koyayım ya. Ver kanka. Bu bana 4 GB verecek herhalde, ver.
Beyler sıra Jas Myers'ta. Jas Maris. Just Maris. Jas Maris. Sıra Jas Maris'te beyler. Beyler biz yarrağı yedik ya. Biz buradan en az 400 TL alırız dedik. Burada bir bok olmadı ama ben buradan 2 tane HB alacağım ya. Göreceksiniz. Yani 2 HB ıvırı zıvırıyla 350 TL'lik drop vereceğim bir kişiye. Bak göreceksiniz. Bu ya chatten biri olacak ya oyundan biri. İnşallah GG olmayız. Biraz su içelim. Kanka ver artık şu GB'yi de siktir olup gideyim ya. Ver amına koyayım ver. Bakalım ne olacak chat. 12 tane kırman lazımdı. Yarrak kafalı adam öyle bir şey mi dedi? Boş boş konuşuyorsun burada. Sana çöp bile vermiyor. Oha ne yapmış lan İdris? Amına koymuş İdris ortalığın. Beyler buradan dediğim gibi 4 tane falan 2 tane HB alırsam bakın 2 HB alırsam ıvır zıvırıyla bir kişiye 350-400 TL vereceğim. İnanıyorum ya, bir kişi alacak o parayı. Şu parayı koyayım da kıtlanmayalım amına koyayım. Chat inanan var mı peki? İnanan var mı alacağımıza? Ben inanıyorum. Bak ben dedim alacağız. Abi kime geldi sıra? Bir saniye. Kimde şu an sıra? Just Myers'ta değil mi beyler? Just Myers'ta değil mi sıra chat? Kutay sen değil. Just Myers'ta mı? Dur bir bakayım. 1 1 2 Quantum'u kırdık. Heisenberg'i kırdık. Trans'ı kırdık. 3 1 2 3 4 5 Just'ta sanırım 5. Oyunun içinden de 3 tane kırdık. 8. 8 çarpı 4 yapsan 32. 32 artı üstümüze kaç tane var? 76. Aynen. Aynen. Şu an sıra Just'ta sanırım. 108 yapar. 108 13 artı 14 27 27 çarpı 4 108. Aynen beyler. Sıra chatten katılan Just Myers'ta. Just Myers. Beyler en son şeyi kırdım değil mi? Kutayı kırdım değil mi? Neyse sıkıntı olmaz inşallah. Kutayı kırdım en son. Just Myers'ta.
14 oğlum bir yanlışlık var lan, bir saniye. 14 artı 13. Bir saniye. Tamam doğru beyler. Sıra Jas'ta. Jas Myers'ta. Chat'ten katılan Jas. Şu bir. Buradan 2 Hellbreaker çözmem lazım ya. Ama nasıl? Şu 2. Sado bankamı gizli tut demiş. Şu 3. Çitin. 4'ü kırıyorum. Jas. Şu da 4. Lighting Ererion attı. Olmadı. Jas Myers olmadı. Adaberk'e geldik abi. 34 TL donate atmış. Kargalar sürü ile yazmış. Heh, aynen. Abi Adaberk. Sıra sende. Şu bir Adaberk. Şu 2 Adaberk. 3'ü kırıyorum. Şu 3 Adaberk. 4'ü kırıyorum. Oğlum ne oluyor lan? Bir cenabetlik var ha, ben size söyleyeyim. Şu 4. Adaberk de GG lan. Chatten katılan herkesi GG'lettik ya. Sete geldik. 35 TL donate atıp beni de ekle yazmış. Set sıra sende. Şu bir döl attı sete. 2'yi kırıyorum. 3'ü kırıyorum. Setin 3. kutusu. Oğlum bir Enion Bow, Smith Hammer falan at da bari çöplerle 200 TL'yi kıtlayalım. Setin 4. kutusu set de gitti. Abi geldik Günzaj'a. Chatten son 5 kişi kaldı. Günzaj. Gunzaj'da sıra Gunzaj. Şu bir birini atacak az kaldı demiş. 3'ü kırıyorum Gunzaj'a. Gunzaj 3. Gunzaj'a 4'ü kırıyorum. Haydi lan. Hop. Olmadı. Gunzaj da gitti. Kunduz'a geldik. O Kunduz değilmiş. Dejla'ya geldik. 30 TL donate atıp tamam beni de yaz o zaman yazmış. Dejla sana geldik. Şu bir. Şu iki Dejla. Vay amına koyayım, bu nasıl bir cenabetlik ya. Lan Smith Hammer, Enion Bow, CB falan at. Scorpion Bow attı. Şu 3. 3 oldu değil mi? Dejla'nın son kutusu arkadaşlar. Şu da 4. Ha siktir olmadı. Bir cenabetlik var. Chat'ten katılan Mockingbird, Muroda'yı SLYMN GLC kaldı. 3 kişi. Mockingbird'e de kırıyorum. Mocking hadi kıtla lan şuradan. Şu bir. Mockingbird hadi kıtla şuradan.
Smith Hammer, Mockingbird'ün son kutusu. Char değiş, server değiş. Gerek yok ya. HB yakın. Değişmeyelim. Mockingbird sen de Mockingbird de kıtlandı. Olmuyor. Mockingbird olmuyor. Sıra Murodayı 59'da. Abi bak. Bize şunlar lazım chat. Gerçekten şu an güleceksiniz belki ama çöp atsa bile bize Enion Bowl'a Smith Hammer lazım biraz. Hatta şuraya dizelim onları. Smith Hammer. Smith Hammer. Unikler. <clears throat> Enion Bow. Smith Hammer. Enion Bow. Oğlum biz bir tane mi Enion Bow aldık? Bir tane daha Smith olması lazım. Chitin Bow. Koy buraya. Şunları şuraya dayayalım. Abi geldik. Sıra kimde biliyor musunuz? Sıra Murodayı 59'da. Murodayı 59 35 lira donate atıp beni de kat demiş. Beni de yaz demek istemiş sanırım. Murodayı 59. Hadi bakalım. Sado'nun çarda bir cenabetlik mi var? Murodayı Glacier Eruni'yi aldı. Beyler server değişmiyoruz. Bakın HB yakın. HB yakın. Kime ne çıktığını hesaplayamayacak. Kendi cebinde kalacak unikler. Yok yok hesaplayacağım, rahat ol. Şu iki Murodayı 59 adaş al buradan. Murodayı 59'un son kutusu. Ya oğlum bir saniye. Char server değişmeye gerek yok. Şu an HB yakın. Murodayı 59'un son kutusu. Hadi oğlum. Olmuyor abi. Bugün bir cenabetlik var. 48 kutu kaldı. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44. Chat'ten katılan son kişiye geldik. SLMYNGLC. Süleyman herhalde. Süleyman'ın son kutusu. Süleyman senin son 4 kutun. Yani zaten 4 tane var. Sonuncu kişi Süleyman chatten katılan. Oğlum chatten katılan kimseye veremedik ya. Vay amına koyayım Süleyman şu bir. Süleyman ilk donate atan challenge'a katılıp şu iki Smith Hammer attı. 10M. 3'ü kırıyorum. Şu 3 Priest'in Süleyman'ın son kutusu. Hadi lan şuradan bir HB gelsin. Vay amına koyayım chatten kimseye bir şey veremedik. Şaka mı lan bu? Chat. Kimseye veremedik chatten. Semko'ya geldik. Süleyman da GG oldu. Vay amına koyayım böyle şansım ben. Geldik abi Semko'ya. Semko şu bir. Enion Bow güzel gidiyor aslında. Bu çöplerden bir GB çıktı. Şu iki Semko'nun üçüncü kutusu.
Smith Hammer 5M de Enion Boy falan 10M herhalde. Semko'nun son kutusu beyler Semko'nun. Semko'da GG, bizde bir cenabetlik var bugün. Çarda mı bende mi anlamadım. Atem Porelidat. Atem şu bir Voya attı. Atem'in ikinci kutusu. Şu iki. Atem'in üçüncü kutusu. Şu üç. Atem'in dördüncü kutusu. Havay amına koyayım. Bu nasıl bir cenabetlik lan? Geldik Xinze. Xens. Şu bir. Xens'in ikinci kutusuna geliyoruz. 3'e geliyoruz. 3 4'e gel. Lan oğlum ben bir kişiye 400 TL al 300 TL para vereceğim dedim. Beyler bir daha bana güvenmiyorsunuz. <laughs> Bir daha bana güvenmiyorsunuz amına koyayım. Ama ben buradan iki tane HB alacağım ya. Belki inanmıyorsunuz ama Xens de gitti. Rossa'ya geldik. Rossa'ya geldik. Rosso'da sıra. Rosso şu bir. DV'yi aldık. Neyse 15M kıtlandı. Rosso'nun ikinci kutusu. Hop. Deep Scar. Rosso'nun üçüncü kutusu. Hop. Ha, siktir git bunu götümüze mi sokak ya. Rosso'nun son kutusu. Hop. Server değişmeyeceğim abi. HB yakın. Server değişmeyeceğim. Bir cacık çıkmaz dedim. Kaos'ta da ne yazmış? Lan home office müptelası. Seni göt edeceğim. Abi geldik. Geldik I love you forever'a. Buradan bir tane HB kıtlayacağım. Şu bir, 2'yi kırıyorum. Şu 2 DV attı. Oldu 30M. Güzel. I love you forever. 3'ü kırıyorum. Şu 3 DV. Ananı sikim düpeledik. Şu 4. Güzel. Şu an I love you forever lider sanırım. Güzel oldu. Bu DV'lerin tanesi 15-16M. Geldik abi Fabs'a. Bak bir HB alırsak 300 TL'yi veriyoruz bir kişiye. İzleyin. Bir HB. Bir Hellbreaker. Fabs. Abi geldik Gigantes'e. Gigolo'ya geldik. İkinci kutusu Gigolo'cunun. Gigolo'cunun üçüncü kutusunu kırıyoruz. Gigantes'in üçüncü kutusu Light Carrier. Gigantes'in son kutusuna geliyoruz.
Gigantes'in son kutusu arkadaşlar. Hop. Şardattı, siktiri gitti ya. Geldik Elisha'ya. Elisha da şıra. Elisha'cığım şu bir Hellbreaker yakın. Yakın aga Hellbreaker. Yakın. Bir HB düşsün. Tamamdır beyler. 250 TL'yi kıtlıyoruz. Şu iki Elisha. Vay Murat senin elinin ayarını sikeyim. Sen buradan nasıl HB alamazsın? Oğlum dediğimi yapacağım. Buradan HB'yi alacağım. Elisha son kutun Elisha. Hop. Voya attı. Has siktir ya. Geldik Raps Kalyon MFC Raps Rasp şu bir. Şu iki. Beyler çar bozuk amına koyayım. Raps şu 3. Raps'ın son kutusu. Sabahtandır diyorum son 5 mavi kutu 100 kutudan HB alamazsan zaten sıkıntı yazan var. <laughs> Ananı sikeyim. Bu nasıl cenabetlik? Vay amına koyayım. Overdose'a peyine geldik. Overdose'a geldik. Overdose şu bir. Overdose. Bazen bazı çalların hiçbir bahtı olmuyor. Abi çar zengin çarı diye mi vermiyor ya? Son iki kutu. Overdose'un son iki kutusu. Oğlum gelecek HB hissediyorum ben ya. Göreceksiniz bak buradan HB gelecek bir tane. Rez alın. Sadece izleyin amına koyayım. Haydi oğlum. Hop. Glev attı. Abi <laughs> bu nasıl bir challenge? Murat elinin ayarını sikeyim. Zurna dürüme geldik. Şu bir. Zurna dürüme geldik. Şu iki. Abi chatten katılanlar GG oldu. Oyundakileri de GG ediyoruz. Abi biri HB alsın da hesaplamak kolay olsun ya. Bunları hesaplamak var bir de ya. DV'yi alan kazandı sanırım. Hesap yapmaya gerek yok da. Abi Heisenberg ne almıştı? Hop. Mirage Dagger. Hadi oğlum son kutun zurna durayım. Siktire git Murat senin oynayacağı oyununda. Amına koyayım. Abi buradan HB alamazsam kendime söveceğim ya. Hop. Scorpion Sight ne? Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. 2'yi kırıyorum Zeron'a. Zeron Enion Bow aldı. Zeron'a 3'ü kırıyorum. Hadi oğlum gelsin Hellbreaker. 3. Beyler NPC bozuk. Bu orospu çocuğu bugün bozuk. 4'ü kırıyorum. Ya bir siktir git amına koydumun. Oğlum buradan biz ne yaptık şimdi biz? Oğlum bu nasıl bir cenabetlik beyler? Bundan sonra Sado'nun çarla bir şey kırmıyoruz. Sado senin şansını sikeyim. Oğlum bari 1.5 GB falan çıksın da katılan adama bir 150 TL verelim amına koyayım. 1.5 GB var mı burada? Enion Bow, Chitin Bow bir bakalım. Simitamber.
Lighter Erion var orada. Bir tane Scorpion Bow'umuz var. Chat'e soracağım şimdi burası ne kadar ediyor. Chat söylesin. Smith Hammer yok. Burada Glacier, MD. Burada bir şey yok. Chat. Şimdi burada ne var amına koyayım? Bir saniye. Çitinleri at abi. Şu Elixir Staff'ı at. MS'yi at. Shard'ı at. Totem Spear. Oğlum bu nasıl bir batış lan? Chat. Bu nasıl bir cenabetlik amına koyayım? Oynayacağın oyunu sikim Murat. Chat. Burası kaç para yapıyor? 1 Dark Vein, 2 Dark Vein, 3 Dark Vein'imiz var. 3 Dark Vein, 1 Enion Bow, 2 tane Enion Bow'umuz var. Bir tane de Chitin Bow'umuz var. Burası zaten 1 GB sanırım. Şöyle değil mi? Yanlışım yoksa düzeltin. Yanlışım varsa. Enion Bow burada da var. 2 tane Smith Hammer var. Bu Voe, Glacier Enion, bunları 1 M'den saysan 1.5, 3, 4.5, 6, 7, 7 M burası. Chat burada ne var amına koyayım? Şuraya 50 M'de. Buraya 50 de 1 GB. Oğlum bizim burada ay amına Murat oyuncağı oyunun anasını avradını. Chat. <laughs> Anasını sikeyim. Tekrar hesaplayacağım. Bir saniye. Abi buradan 200 TL çıkmazsa harbi biz bugün bu kadar zahmete boşa girdik. Önce bir Enion Bow'un bayına bakmak istiyorum. Enion Bow'un bayı... Ne? Şaka mı lan bu? Ciddi misin? Vay amına koyayım. Muro oynayacağın oyunun amına koyayım. <laughs> Siktir. Az siktir. Dark Vein'in boyu 14M. Tamam. Seli 15 olsa 45M burası. 45. <laughs> Bir saniye. Çitin bommuş lan para eden. Chat. Para eden çitin bommuş.
Üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür. Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar.
Vay be, bu nasıl bir GB vergisi diyen var. I am Last Metal V 5 TL donate atıp üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür. Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar. Aynen kardeşim, teşekkür ediyoruz donate için. Herkese hayırlı cumalar bugün. Ama DV upgrade diyen var. Abi biz ne yaptık ya? Chat, abi chatten katılan herkese şunu söylüyorum. Yapacağım işe sokayım. Bak mübarek günde bile yüzümüz gülmedi mübarek günde. Kendi yapacağım işe sokayım. DV'leri bas diyen var oğlum, adama vereceğim. Abi burada ne kadar var biliyor musunuz? 15, 30, 45 şu Çitimbo 10, 10M. Hatta bu da 15M. Bu 10M. 60M burası. Bunlar 3M'den 70. Beyler burada 1 GB'ye yakın para var. Yani katılan adam parasını 3'e katladı.
Ama biz dünyanın en güzel batışını yaşadık. Harbi diyorum, hayatımda böyle batmamıştım ya. Lan nasıl bir batışmış bu be? Beyler Dark Vayne'ler kime çıkmıştı? <laughs> Bu nasıl batış oğlum? 105 kutudan 0 EB, daha kötüsü yaşanmadı. Ya Sado'nun çarda bir cenabetlik yok mu chat? Sado çar itemli diye vermedi biliyor musun? NPC çarı görüyor aga. Çar itemli diye vermedi. Ben bunun şerefine bu Anvil'in amına koymaz mıyım şimdi? Bir saniye, ben bu Anvil'in hayatını sikmez miyim şimdi, izleyin. Şaka mı bu acaba? Love'a çıktı diyen var. Love you forever mı? Love you forever, yanıma gel. I love you forever. Harbi ben böyle işin. Sadaret kanka kıtla yazmış. Ya Sado nasıl kıtlayacağız ki onu? Adama her şeyi versene. Her şeyi vereceğim. Bankadakilerle beraber her şeyi vereceğim. Doğru kişi deme chat bu adam. Tamam. Neyse. Ya beyler, mavi kutunun iyi yanı şu. Veren kesin kazanıyor ama yani bu kadar aptalca bir challenge olamazdı. Dünyanın en saçma şeyi oldu. Adam parasını 4'e katlamış olabilir. Pardon. 2'ye 2,5'a katlamış olabilir ama o kadar aptalca bir katlanıştı ki bu. Böyle bir rezillik olamaz ya. <laughs> Sado, bu nasıl bir rezilliktir ya? Beyler.